Dance.
Hayalperest TV kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Vural'la çektiğimiz bir custom room vardı. Onun videosunu kendi açımdan almıştım. Atmamıştım izin almadığım için. Şimdi o videoya geliyor. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Bu arada Vural'ın linklerini açıklama kısmında videonun herhangi bir yerinde bulabilirsiniz. Ona da destek vermeyi unutmayın. Nonolive Vural Üzül, Instagram Vural Üzül, sizleri seviyorum. Ona buradan çok selam söylüyorum.
Valla aynı binada mısın? Çünkü ev aynı şekilde yok değilim ya. Gidecektik. Aynı binada oturacaktık. İki, yani iki üstümde, iki altımda, yok evet. İki altımda olacaktı. Ama son anda tutamadık o evi ya. Bir sıkıntılar oldu. Tutamadık o evi.
Vural abi, Vural abi, Vural abi.
Vural abi, Vural abi.
Vural abi, Vural abi, Vural abi, Vural abi. Lan Vural abi nereye atlıyor da? Uzun mu atlıyor Vural abi?
Allah'ım ya.
Vural Üzül'ün custom room'unda ABL challenge yapıyoruz. Şimdi araba arıyorum ben. Görüşürüz. İyi seyirler. Buraya kadar izlediyseniz 10 like atmayı
Enemies ahead.
Şimdi şuradan bir çıkalım.
Tamam.
Yasin, arabamız nerede oğlum?
Aldılar herhalde ya.
Bana gelin, bana gelin, bana gelin. Araba buldum. Allahu Ekber. Lütfen düşmeyin. Düşmeyin, düşmeyin, düşmeyin. Ahmet ağzına sıçayım.
Arkadaşlar evde bekleyeceğim biraz video çıkması için uzatmıyorum, kesiyorum arada. Sizi seviyorum. Vural'ı Üzül'e buradan selam söylüyorum. Ondan izin alıp bu videoyu atacağım. Bilginiz olsun, öyle bir şey yapmayacağım izinsiz. Sonra demeyin ki abla sen Vural'dan izin almadın şey attın. Öyle yapmayacağım. Video çektiğimi söyleyeceğim ve atacağım. Hatta onunla bir video da gelebilir. Beklemede kalın. Sizi seviyorum.
Değişikliği yapmamız lazım.
Ya da bir kısım nonolarda canlı yayın yapıyor koyacağım. Ona da orada destek vermeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Ben falan bekleyeceğim. Alanı bekliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar daha demin takımımla konuştum. Arkadaşımız çok tatlı birisi. Ona da buradan öpücükler gönderiyorum. Bu videoyu izleyeceğini söyledi bana.
Araba yok ya.
Şu anda onun muhabbetlerini de dinliyoruz. Arkadaşlar bilmiyorum Vural'ın sesi geliyor mu?
Dans.
Onu da işte görüntülerini koyuyorum kısım kısım.
Olta geldi.
Burada.
Abi 1. Ahmet 1. Ahmet 2. Ahmet el freni. Ahmet el freni.
Evet arkadaşlar. 46 kişiyiz. Onlar da yaşıyor. Hala ölmediler. Ekranlardan ses gelmese bile koyuyorum yaşadıklarını görmeniz için. Sizleri seviyorum. Kanallarım aşağıda linkte. Onları her gün tekrarlamayacağım. Ezberlemişsinizdir. Biliyorsunuzdur. Farm'a doğru gidiyorum ben. Farm tarafına görünüyor haritayı açayım.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Arkadaşlar burada alana gidiyorum. Alana gittiğim için şu anda çok fazla muhabbet edemiyorum. Kusura bakmayın. İyi seyirler. Arkadaşlar sonra drop gördüğünüz için şimdi söylüyorum. Dropları almıyoruz. Sadece Albert Challenge o şunların ismini biliyorum. Levye gibi şu tarzları kullanabiliyoruz. Ben bir enerji içiyorum hemen ölmemek için. Şuraya alana gidiyorum. Güzel bir fight çıkar ama ben öldürmeyi planlamıyorum. Arkadaşlar heyecanlıyım çünkü ilk defa bir YouTuber'ın custom room'una, yani sevdiğim bir YouTuber'ın custom room'una katıldım. Onun için buradan heyecanlı bir şekilde ölmemek için uğraşıyorum. Sona kalmayı planlıyorum. İlk 40'a girdik zaten. 99'da ölmedim yani o süre. Bu video uzun olursa kusura bakmayın, belki uzun olacak gibi. Kesmeye çalışacağım her yerini. Seveceğiniz bir şekilde editleyeceğim. Araba bulamadığım için yürüyorum. Bazen evlere de bakacağım. Mutlu yere. Kapılar açık çünkü burada daha demin fight
I need a weapon.
Oo. Oha.
Arkadaşlar alana giriyoruz. Arkadaşlar o biraz uzakta, ben uzaktayım. Şansımızı bakalım. Alanımı alacağım. En sona kalmak zorundayım. 32 kişi kaldı.
Olmaz.
Aga be arkadaşlar ölmüşler.
O şeyde yanında tutmazsan mahvolursun.
Öldürmüşler.
Yumruk atmaya çalışıyor adama. Hiçbir çıkmadı.
Öldüremedik. Kaçtı bu kostümü.
Neredeydi? Falan.
Kusura bakmayın.
Falan bir şey.
Ben de ölüyorum. Dinleyelim. Ses gelmeyebilir. Diyor ki pala neredeydi, şey neredeydi.
Yumrukla yetişemezsin ki sen o adama yani.
Görüntü. Sizleri seviyorum. Like atmayı, abone olmayı tekrardan unutmayın. Görüşürüz. Bu videoya katıldığım için çok mutluyum. Ona da Vural'a da buradan selam söylüyorum. Custom Room'da zevk aldım. Ona yetişemedim. Öldü. Dediğim gibi izin alıp atacağım bu videoyu. Arkadaşımıza da buradan teşekkür ederim. Şey yapmaya çalıştık. Ölmemeye çalıştık. Onlara son yetişmeye çalıştık ama olmadı. Öldüler. Sizleri seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.